Gençler, günlük vlogumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük vlogumuzun ilk videosundayız. Evet gençler, şu anda geldik. Zilimize basıyoruz. Bakalım. Açacak mı? Hemen bakıyoruz. Sessizlik. Bakıyoruz. Düşünüyorum. Kemal dayı merhaba. Merhaba.
Merhaba. Ali, onları hallettiniz değil mi?
Şöyle geldik şimdi. Biraz karanlık. Işık yandı.
Şey yakaladık bak. Kapatalım.
Vay reisim.
Hayır. Hazırlıksız yakalandım ben de ya.
<laughs> Ne yapıyor? Geldik kızlarımın yanına.
Hemen işi hallediyorum. O malları oraya koyun. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz Gülcan. Hadi. Şimdi size ağır eleştiriler de var.
Hadi bakayım. Hadi, hadi.
20 yaşında üstünden gelen yorumlar. Şey değil, kibar değil. Ağır eleştiriler var. Hazır mısınız buna?
Hazırız.
Hazırsınız. Okey.
Ben bunlara ağır cevaplar veririm o zaman.
Abi ver de yani abi saygı çerçevesi. Onlar sana saygı çerçevesinde yapmışlar. Beyler, kanalın tanıtım videosu bu diyorum. Buraları ben size ayrıyeten koyacağım oraya.
Dayanamadım kanka.
Dayanamadım kanka diyor. Çok ağır. Furkan Sönmez. Sonuna kadar izleyen Bedri'nin aslanıdır. Dini espri de yapıyor. Çok ofansif davranıyor size karşı. Furkan Sönmez hala devam ediyor. Uhud Savaşı'nda bizim orduyu yenen ordunun komutanıdır diyor.
<laughs>
Amına koyayım da demiş bir tane. Hem dini espri yapmış hem de sonunda da küfür de etmiş hem sizi de ağır eleştirmiş. Furkan Sönmez'e yorumunuz nedir? Ay, devam da ediyoruz. Çocuk gördüğü her şeyi sayıyor oğlum diyor. Başta videonun başında gördüğün her şeyi sayıyor musun?
Ne?
Biraz içeri girsen. Ha.
Furkan Sönmez dedikleri doğru bence. Çünkü evet.
Doğru mu? Ha, ilk video diye herhalde.
Sesim ilk video acemilik geldi.
Şunu ben sana da açık çevireyim. Ya kanalı
Acemi ay, konuşamadım. Acemilik oldu.
saçı da o kadar yaptık ya şey, hazırlıksızdım ama. Öyle demişim. Şimdi Ahmet 1.48'e kadar dayandım. 1 nokta hani yani 1 dakika 48 saniyeye kadar like'ımı attım çıktım.
Anne.
En azından senin istediğin eleştirileri görmüş, eleştirilere cevap veren bir yorum. Hani video sıkıcı ama demiş ama like'ımı da hani emeğe saygımı da gösteririm demiş.
Evet. Ben öyle bir tane video çektim zaten.
Senin istediğin şeyi yapmış aslında.
Hı hı. 30 like.
Teşekkür ederiz. Sonra Tacan. Tacan en iyi yorum yapan. Kanka aşırı iyi. Gelecek vaat eden bir çocuk. Bu da kuzenin daha. Evet, kuzenin açıkladım zaten. Tacan'a yorumunuz nedir?
Buradan el sallıyorum Tacan'a. Abi.
Beğen şey kalp gönderiyoruz. <laughs> Aşırı iyi diyor hala Tacan da. Saniye 42 için 1 açtım mı diyor acaba FIFA? Bilmiyorum.
FIFA.
FIFA da olabilir, evet.
Ne Tacan bir daha yorum atmış. Şey diyor ya, kahkaha attım. YouTuber'lar saatlerce emek veriyor. Kaç saatlik videoyu editleyip 10 dakikaya düşürüyor filan dedi. Ben de düşündüm, bu çocuk acaba kaç saatini harcadı buna? Buna hemen cevap verelim. O vloga. Gelsene Efe buradan.
3 dakika.
Siz niye çıkmıyorsunuz? 3 dakika mı harcadın? Allah belanı versin.
Sonra isminin baş harflerini toplamıştık. Açıklaması Yiğit, Efe, Mustafa, İbrahim.
Hı.
Uyumlu Yemi
Bunu ikinci adı.
İbrahim kim lan?
ben.
Bu iki. Halil İbrahim, Yiğit Efe Mustafa.
H koysaydık uyumlu olmayacaktı. Ben de İbrahim koyayım dedim.
Evet.
Daha iyi olur dedim. Yemi koyacaktım. Sonra Yemin ne alaka?
Gelme.
Anlamadım ben de.
Hı.
Arkadaşım Yiğit'i buradan selamlıyorum.
Selamlayalım. Çok çok samimi.
Çikolat TR değil, çikolat R. Çikolat TR oluyor.
Şimdi çikolata, aynen Furkan Sönmez onu yazmış.
Çikolatın
İsimdeki kafiyeyi çözen ilk insanlardan. Hani Çikolat TR anlamış ismi.
Evet.
Çikolat R.
R.
Evet.
İkisi de birleşik anlamı.
Şimdi Halil'le şimdi buna devam edeceğiz ama Halil yüzü zaten kanalın.
Buradan
Efe sen ne yapıyorsun?
5 abone.
bu arkadan beni gaza getiriyor.
İzliyoruz hep. Gaza getiren o
Videomunda
menajer olan kısım.
Ya.
Brawl Stars oynarken benim yanımda oynayan kişi.
Ha, yani yayıncının yan arkadaşı, yancısı gibisinden.
Benim
Onunla birlikte oynuyor.
Benim yancım bu. Gel bakayım. Bu benim sağ kolum.
Yancı demek güzel değil de sağ kolun, diğeri de sol kolun.
Evet, bu sol
Sen
Benim
kolum.
direkt yüzsün.
hesabım gitti. Süper çıkmıştım
Bu
Ah be.
ne güzel.
benim videolarımda videoma geliyor. İşte şey yapıyor bana.
17.000 kupa ne biçim adam.
Böyle videomda kupa kasıyoruz onunla.
Ha.
Başkaları oynasam ona derdimi anlatamam. Mesela şuraya git desem gitmez.
Anladım. Hem kardeşin yanında zaten.
Kardeşim yanımda.
10 numara.
Evet. Öyle kupa kasıyoruz işte.
Biz de ah be.
Bu arada Brawl Stars hesabım gitti. Ay, 10.000.
Kim çaldı?
Çalınmadı.
Ne oldu?
E-postası gitti.
E-postası gitti.
Nasıl gitti?
ID'si gitti işte.
Nasıl gitti oğlum?
Haydi. Yani şey şimdi tabletten girmiştik biz e-postayı Brawl Stars'a.
Tablet bozuldu.
Ana ana ana.
Tablet 9 dakika olmuş.
Oo güzel güzel. Parayı 10 dakikada parayı kasıyoruz.
Evet.
Evet.
10 dakika geçince bir dahaki videoya ekliyoruz onu, tamam mı?
Biz 12 dakika yapmıştık.
Başka. 12 dakika mı?
Evet.
Hangi? Brawl Stars mı?
Evet.
Hemen gruba atacağım. Zaten biri izlemiş, geleceğim oraya. Goofy. Goofy de ne demiş bize? Lakabı Goofy. Sizin ekran SS'ini almış.
He.
İnternet gitti amına koyayım demiş. Video internet dayanamadı kesildi demiş. Sonra çıkınca da düzeldi demiş. Hani aşağılamaya da devam etmiş biraz.
Ben
Çok ayıp, çok ayıp.
Şunu şöyle koyabilir miyim?
terbiyemi bozmak istemiyorum da ama dayanamıyorum da.
Aha. Tamam, sakin.
Bozmak için tutamıyorum kendimi şu anda.
Şimdi devam ediyoruz. Furkan Sönmez eleştirisini güzel bir şekilde söylemiş size. Kanka herkes aynı yerde çıkıyor bak demiş. O aynı saniyede çıkmışlar 42'de falan.
Şimdi söyle demiş, eleştirimi söyle demiş. Ne demiş size eleştirisi? Gesi bağlarından <laughs> 10 saniye sonra video oto kapanıyor. <laughs> Otomatikman o flüt belki de hani gerek var mıydı?
Gezi var.
Ona yani.
Etrafa bile baktım. Acaba elime ne alabilirim diye elime ilk flüt geçti.
Böyle tutuyor. Başka bir şeyler de geçebilirdi ama. O kadar büyük mü değildi flüt kadar? Çikolata TR'yi güçlendirsin, daha yaratıcı videolar bekliyoruz demiş.
Bunu
5 abone benim.
Kapıya da
Furkan Sönmez.
Tahacan 5 abone benim yazmış.
bakıyorum arası. 5. abone benim demiş. İnandım bu çocuğa demiş. Yıllar sonra diyeceğim ki, bak hayali bu.
10 izlenme.
Yıllar sonra diyeceğim 10 izlenme varken de buradaydık. Bunu inşallah yıllar sonra 11 izlenme olunca demez.
Adam haklı.
Çok trajikomik olur.
11.
10 izlenme, İnşallah 10 izlenmeye geçersiniz.
Abone oldu zaten. 30 izlenme var.
Oo, çok iyi. Benim
İlk videosunda.
Arkadaşlarım izlemiş. İlk
bak emeğin karşılığını alıyorsun. Ozi komşumuz var ya, Oğuzhan abi.
Ha şurada.
Ha.
Evet biliyorum.
Yani biraz da küfürle girmiş. Kanala artı 18 olacak video. Amını sikeyim ben ne izledim.
<laughs> Şimdi bir şey diyecektim de demek istemiyorum.
Ya Oğuzhan abi biraz yani bilmiyorum, herhalde sabah uyandı. Aksiydi. Herhalde bu yorum ondan. Tacan hala da devam ediyor övmeye. Kanka Brawl Star bölüm 1'in kesin izle diyor. Kesin izle. Kaçırma aşırı iyi diyor ya. Ozi'de bakacağım diyor. Baktı mı acaba? Bilmiyorum. Sonracıma buralarda bitiyor galiba yorumlar. Arkaya horon koymuş fena. Halil Reis demiş. Buralarda bitiyor evet. Kanalın yorumları buydu. Bu kadardı. Gayet yani iyisi de var, kötüsü de var, ortası da var.
Kötüsü de var.
Hani Furkan Sönmez eleştirmiş, bir yandan dini esprilerle sizi eleştirmiş.
Evet. Bir bayan küfür etmiş, bir anda düzeltmiş.
Bir evet, hem severim hem döverim.
<laughs> Evet.
Yani doğru olan budur. YouTube'dasınız.
Severim, döverim.
Onu kim söylemişti? Furkan mı?
Furkan.
Kral.
Kral mı?
Evet.
20 yaşındaki kişilere izletiyorum ben bunu. Siz 10 kaç yaşındasınız?
11.
11.
11 yaş, yani aranızda 10 yaş
11 yapıyor.
YouTube'a bunu sansürleyelim YouTube çünkü kanalını kapatabilir.
fark var. Yok yok, küfürü kapatma.
Ya 13 ya yaş kısıtlaması.
Yaş altı.
13.
Ha, yaşı 18 yapabilirsiniz. 13 kendi kanalı yani tanıtacak bir şey yok. Ya ona açıklamada benim kanalda olacak.
Linki atarız.
Evet.
Linki aşağı koyuyoruz.
Linke tıklayarak kanalına abone olabilirsiniz.
Bir tane de video.
Adı da Yusuf Camcı.
Teşekkürler.
Korku ve dövüş sana.
Evet. Kısa film.
Evet.
Kısa kısa film.
Böyle şey nasıl desem fragman yayınlıyor.
En son attığım video ama çok iyi.
Böyle kendi videolarındaki fragmanları yayınlıyor.
Evet. Şeydeki bulunan filmleri, sinemadaki filmleri parodisi.
Evet. Evet.
Komik değil ama eğlenceli bir
Bir yandan da evet.
Heyecan.
yandan da.
Böyle
Bir yandan evet.
Evet.
korku sarıyor insanı.
Korku sarıyor.
Hem eğlenceli hem gerçekçi duruyor.
Evet. İnsanı sarıyor.
Daha iyi.
Yani tam arada kalmış.
Keşke ben de montaj. Sen çok güzel montaj yapıyorsun. Ona hiç karışamayacağım.
Montajı öğreteceğim size. Onu da başka bir videoda.
Evet.
Ay kamerayı tuttuk. Reis'im.
Şadırvan ne ya?
Şimdi burada ne var? Vantilatör var. Elim kameradaydı. Başka Bilgisayar falan var. Onlar. Şurada oyunlar var.
Ne var mesela? Bunları hiç bilmiyorum ben. Hiç ama hiç bilmiyorum.
Aa, çok da yok zaten bu kadar.
Sadece
Hani şey kütüphanem bu kadar. Ne var? Mount Blade var. Göstereyim.
bu da küçük bir şey, şirin bir şirin.
Şirin orada küçük bir oyuncak var. Bir şey.
Bu da bize götünü dönmüş, tövbe tövbe.
O ne? Onu bilmiyorum. Sonracıma böyle buraya küçük veren. O ne? Peri. O. Aa. <laughs>